Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mario oynayacağım. Mario. Lan Mario'yu da bayağı özledim lan. Zaten oyunun müziği öyle bir şey ki. Options. Şu kontrollere bir bakayım. Acaba neyse. Up. Up şu olsun lan. Da, lan zaten öyle ya. Jump. Jump. Space lan. Space. Fire run. Ne olsun? Ne olsun ki lan? Z'yi mi? Z olsun ya. Z. Tamam. Ne yapacağım? Ha. Kontroller aynı mı? Lan Mario oynayacağım ya. Şaka gibi. Lan başka ne var ki? Exit. Start. Hadi bakalım. Hadi. Nereye gittim lan? Şu mouse'un şeyine bakar mısın ya? Ben biliyorum ya. O ne lan? O ne ki acaba? Deyince öleceğim mi acaba? Lan? Uhu. Lan! Bak şunun üstüne basınca ölüyordu pezevenk. Uhu! Mario oynayacağım. Mehmet'e dediydim zaten. Oyna dediydim. Ananı sikeyim. Öldüm lan. O öyle hareket mi ediyordu? O ne ki ya? Aldım. Aha büyüdüm lan. İyi ki almışım.
Ben bunu gece gündüz oynarım ya. Lan! Aa! Lan! Öldüm. Aa! Lan nasıl zevkli oyun ya. Ben bir Mario serisi çekeyim lan size. Lan yine öldüm. Mal mıyım ya? Önce taça çıkar atlar insan. Mal gibi bir oyundayım ya sizinle. Şu bölümü bir geçeyim, şu bayrağı bir şey yapayım. Lan zıplamadı. Of. Allah'ım ya. Ben eskiden bunu oynardım ya. Abim açardı. Açmayı da bilmezdim ki. Çok da iyi oynardım ya. Geçemediğim bölüm yoktu. Bir asansörlü bölüm vardı. Asansöre zıplayamazdım ya. Haydi bismillah, ilk defa bu kadar geldim. Neyse ya. Şimdi. Aha. Dur dur dur. Lan tüh lan. Tüh. En sonu tutturamadım neyse. Ne oluyordu ki ya? O en son tutunca ne oluyordu? Tut, öyle bir şey var mıydı? Bir asansörlü bir bölüm vardı ya, ben biliyorum. Aha işte istediğim bölüm bu ya benim. Au! Lan! Lan! Ne oldu?
Ana öldüm. Neyse baştan başlarım. Lan ne olur en başa gitme ne olur ya Rabbim, en başa gitmez ya. Lan en başa mı gittin? Ne olur gitme. Hepsi de World 1 iyi de. Of, en başa gittim ya. Lan düşüyordum az daha. Ananı sikeyim. Çok hızlı gideceğim. Aa, lan öldüm. Ama çok eğleniyorum ben şu an ya. Oho. Al lan al, yanlış yerden gittim lan al. Keşke daha yukarıdan yakalasam. Hadi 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 hadi. Bekleyemem ben seni, hadi. Aha, ikinci bölüme gittim. Neyse ya, ikinci bölümü de yeni video çekerim arkadaşlar. İkinci bölümü de gelecek. Hadi görüşürüz, iyi günler ya.